Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Türkçedeki en güzel konulardan birini öğreneceğiz. Fiilde yapı konusunu öğreneceğiz. Hemen videomuza başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar biliyorsun Tonguç'um, sözcükler basit, türemiş ya da birleşik olabiliyor. Mesela kitap sözcüğü basit. Ama kitapçı dediğimizde bu kelime anlamı değiştiği için türemiş oluyordu. Kitap başka şey, kitapçı başka bir şey. Kitap evi ise birleşik oluyordu. Neden?
İki kelime.
Harikasın. Kitap ve evi. Mesela buna benzer başka bir örnek daha vereyim sana. Mesela kalem. Kalem sözcüğü basit. Kalemler sözcüğü de basit bu arada. Ama kalemlik dediğimizde anlam değişiyor bak. Kalem başka şey, kalemlik başka şey gördüğün gibi. Devam ediyoruz. Ama kalemtıraş dediğimizde iki kelime olduğu için biz buna birleşik sözcük diyorduk. Şimdi fiiller de basit, türemiş ya da birleşik oluyor. Tanıyor dediğimizde basit. Sadece şimdiki zaman eki almış. Basit, çekim eki. Tanımaktan tanışmak dediğimizde anlamı değişiyor. Tanımak başka şey, tanışmak başka şey. Mesela sen Tarkan'ı tanıyor musun Tonguç'um?
Tanıyorum hocam.
Harikasın ama Tarkan seni tanımıyor. Tarkan seni tanımadığına göre burada sen sadece onu tanıyorsun. Ama o da seni tanısa, merhaba merhaba dese o zaman siz tanışmış oluyorsunuz. İşte bu türemiş fiil. Tanışabilir ise tanışmak ve bilmek fiillerinden oluşuyor. Yeterlilik bileşik fiili, bunu birazdan öğreneceğiz. Bu da iki kelime olduğu için birleşik oluyor. İşte basit fiiller basit adı üzerinde. Türemiş fiiller yapım eki almış fiiller. Birleşik fiillerde iki tane kelimenin birleşmesinden oluşan fiiller oluyor. Şimdi basit, türemiş, bileşik fiilleri gel güzel bir şekilde öğreneceğiz. Bileşik fiiller kendi içinde üçe ayrılacak. Hatta bunların işte kurallı bileşik fiiller de kendi içinde dörde ayrılacak ama hiç korkmana gerek yok. Temelinde mantık bu. Basitse basit, yapım eki aldıysa türemiş, iki kelimeden oluşuyorsa da birleşik fiil olacak. Şimdi basit fiillerle başlıyoruz. Yapım ekleri almayan fiillerdir. Yani almamış. Ve aynı zamanda sadece kip ve şahıs eki, yani geliyorum, geliyorsun, geliyoruz gibi şahıs eki alabilirler. Yapım eki almadıklarından bunlar daima kök durumundadırlar. Hemen bakalım şimdi. Sabahları erken kalkar. Bak sadece ar geniş zaman eki almış. Her gün kitap okuyor. Yor ne zaman eki Tonguç evladım benim?
Şimdiki zaman.
Harikasın. Pantolonunu odadaki dolaba as. As demiş. Emir kipi mesela sadece. Okula erkenden gitmişler. Miş. Duyulan geçmiş zaman. Lerde şahıs eki. Dolayısıyla sabahlar erken kalkar geniş zaman eki aldığı için basit. Sadece geniş zaman eki almış. Yapım eki almamış. Basit fiiller böyle. Türemiş fiiller ise yapım eki alır. İsim veya fiil kökünden türeyebilir. Yani kökü isim de olabilir, fiil de olabilir. Ve aynı zamanda kip şahıs eki de alabilir. Bunlar hepsini alabiliyor yani. İki tane eki var bunun. Şimdi çocuklardan biri çok susamış. Sudan susamak. Sonra da duyulan geçmiş zaman eki almış. Bisikletten düşünce dizi kanadı. Kandan kanamak. Çiçeklerden bir dal kopardı. Kopmaktan koparmak. İtfaiye ekipleri zor da olsa yangını söndürdüler. Sönmekten söndürmek. Okulumuza kütüphane açıldı. Açmaktan açılmak. Bak burada altını iki kere çizdiklerim yapım eki oluyor. Dolayısıyla baş bir isim mesela baştan başla diyorsun. Bu yapım eki oluyor. Sonra da başlamış, başladı diye devam edebilirsin mesela. Veyahut da hav mesela doğada duyduğumuz bir ses, köpeğin sesi havladı diyorsun mesela. Bu da yine türemiş oluyor Tonguç'um.
Şimdi gel hangisi basit hangisi türemiş önce bir bunu anlayalım. Sonra ardından da bileşik fiillere geçeceğiz. Şimdi çocukken merdivenlerden düştüğümü anımsıyorum. Bu cümledeki fiil hangisi Tonguç evladım benim?
Anımsıyorum.
Harikasın. Anımsıyorum. Anımsıyorum'un altını çizdim. Şimdi bu kelime basit bir türemişi beraber bakacağız. Anmaktan anımsamak. Aa, bak anmaktan anımsamak diye bir yapım eki almış. Sonra da yorum diye şahıs eki ve fiil kip eki almış. O zaman bu türemiş fiil Tonguç'um. Beraber olunca bütün sorunlar çözülür. Buradaki fiil hangisi Tonguç'um?
Çözülür.
Harikasın. Çözülürün altını çizdik. Çözülür sözcüğü r diye geniş zaman eki almış. Ama çözmekten çözülmek diye yapım eki de almış. O yüzden bu türemiş fiil. Çözmek başka şey, çözülmek başka bir şey. Kuru yapraklar dallardan düşüyor. Buradaki fiilimiz düşüyor. Düşüyor hangi kiple çekimlenmiş Tonguç'um?
Şimdiki zaman.
Harikasın. Şimdiki zaman yor eki almış. Tamam. Başka bir yapım eki almamış. Düşürüyor. İşte düşüşüyor falan öyle bir şey yok. Düşüyor diyor sadece. O zaman bu basit fiil. Hediyeleriyle hepimizi sevindirdi. Bak sevinmek, sevindirmek, gezmek, gezdirmek. İşte e, ne diyelim mesela? Üzmek, üzdürmek, yazmak, yazdırmak. E, ne bileyim başka ne olabilir? Coşmak, coşturmak. Dır eki. Dolayısıyla burada da yine yapım eki almış, türemiş fiil. Arkadaşlar onu çok sever. Sever sence basit mi türemiş mi?
Basit hocam.
Harikasın, basit, bu kadar basit. Sever, basit. Sevmek geniş zaman eki almış. Sever, basit. Kendine çok güzel bir pantolon seçmiş. Seçmiş, sence basit mi türemiş mi?
Basit.
Aynen bu kadar. Seçmek. Sadece duyulan geçmiş zaman eki almış. Basit fiil diyoruz. Demek ki şu altını maviyle çizdiklerim andan anımsa, çözmekten çözülmek, sevmekten sevindirmek. Bunlar yapım eki olduğu için bunlara türemiş fiil dedik. Ama diğerleri yapım eki almayınca basit oldu. Geldik bileşik fiillere. Bileşik fiiller en az iki kelimeden oluşuyordu. Yani hissetti, affetti, hak etti, kayboldu, göze geldi, kalbini kırdı, burun kıvırıyor, yapabilir, yapıverdi, yapadur. Bunlar bileşik fiil. En az iki kelime. Fakat bunlar da kendi içinde birincisi yardımcı eylemle oluşanlar, ikincisi anlamca kaynaşmışlar, üçüncüsü de kurallı bileşik fiiller olmak üzere üç kısma ayrılıyor. Şimdi yardımcı eylemle oluşanlar böyle bir isim ve bir e, yardımcı eylemle oluyor. His etmek, af etmek, kayıp etmek, mutlu etmek, park etmek, hak etmek, reddetmek böyle gidiyor. Ve olmak da olabilir. Anlamca kaynaşmışlar deyimler. Göze gelmek, kalbini kırmak, burun kıvırmak, gözden düşmek gibi. Bir de bileşik fiiller var, kurallı bileşik fiiller. Bu da ebilmek, ivermek, edurmak, ekalmak gibi. Yani yapabilir, yapıverdi, yapadur. İşte düşe yazdı mesela. Buna benzer fiillerde kurallı bileşik fiiller oluyor. Düşe yazdı ne demek biliyor musun Tonguç evladım benim?
Az kalsın düşüyordu.
Harikasın, süpersin. Düşe yazdı, az kalsın düşüyor demek. Tebrik ediyorum seni. Gerçekten zor sorularda da başarılısın, kalitelisin. Şimdi yardımcı fiille kurulan bileşik fiillere bakıyoruz. Yani şu hissetti, affettiye bakıyoruz. Etmek, eylemek, olmak, kılmak gibi yardımcı fiillerin isimlerle oluşturduğu bileşik fiillerdir. Yardımcı fiille kurulan bileşik fiillerde ses düşmesi veya ses türemesi olursa bitişik yazılıyor.
Eğer olmuyorsa da diğer durumlarda, yani olmuyorsa da ayrık yazılıyor. Yani şöyle bak. Teşekkür ederim. Bu ayrı yazılmış. Niye? Çünkü ses olayı yok. Memnun oldu. Mümkün kılar. Bunlar ayrı yazılıyor. Ama kaybettim bitişik yazılıyor. Niye? Kayıp ettim derken ı düşmüş, P B'ye dönüşmüş. Zannettim derken bak gördüğün gibi zanda n ünsüz türemiş. Kayıt oldu derken bak yine T D'ye dönüşmüş. Dolayısıyla hak etti, terk etti, fark etti, mutlu etti. Bunlar ayrı yazılıyor. Niye? Çünkü burada herhangi bir ses olayı yok Tonguç evladı benim. Bunlar ayrı yazılıyor. Ama hissetti derken bak hissetti ya da affetti derken bunlar bitişik yazılıyor. Neden? Hissetti, affetti diye ünsüz türemesi var. Geldik anlamca kaynaşmış bileşik fiillere. Bunlar isim soylu bir sözcükle fiilin kalıplaşıp anlamca kaynaşmasıyla oluşuyor. Genellikle mecazi söyleyiş var ve deyimler anlamca kaynaşmış bileşik fiiller grubuna giriyor. Göze girdi, kulak verdi, küplere bindi yani sinirlendi demek istiyor. Kulak verdi yani dinledi, göze girdi yani beğenildi. Bir de başvurmak, öngörmek gibi bitişik yazılanlar da var ama daha çok deyimler anlamca kaynaşmış bileşik fiiller grubunda. Geldik kurallı bileşik fiillere. Bunlar da bir fiil ve yardımcı fiilin özel kurallar çerçevesinde birleşmesiyle oluşuyor. Yeterlilik mesela diyelim ki yapmakla yapalım. Şöyle yapmak ee, diyelim. Şimdi eğer yapabilir dersen bu yeterlilik oluyor. Yapabilir, yeterliliği var. Yapıverdi dersen bu tezlik oluyor. Yapadur dersen bu sürerlik. Yapadur ya diyorsun. Yaklaşma ise yapa yazdı. Yani az kalsın yapıyordu anlamını veriyor. Şimdi yeterlilik fiili fiile gücü yetme ve olasılık anlamı katıyor. Yapabilir dediğinde bu gücü yetiyor yani. Veyahut da okuyabilir yani okuyabilir belki. Olasılık da katabilir bu arada. Yüzebilir diyorsun. Bunlar yeterlilik fiili oluyor Tonguç'um. Burada şu çok önemli, bunların olumsuzuna dikkat et. Yapabilirin olumsuzu yapamaz. Bak sadece bir A harfi var. Okuyabilirin olumsuzu okuyamaz. Tamam mı? Şöyle A'yı biraz renkli yazayım ki belli olsun. Yapamaz, okuyamaz. Devam ediyorum. Mesela yüzebilirin olumsuzu yüzemez. Tamam mı? Yani bunları şunlarla karıştırıyorlar. Yüzmez basit bak. Eşit değildir yüzmez. Yüzmez yüzerin olumsuzu. Ama yüzemez yüzebilirin olumsuzu. Veyahut da okumaz okurun olumsuzu. Okur okumaz. Ama okuyamaz arada olunca okuyabilirin olumsuzu. Dolayısıyla bu basit, bu birleşik. Bu basit, bu birleşik. Mesela e, yapmaz desen bu basit. Yapmaz yapar. Ama yapamaz deyince yapabilirin olumsuzu. O yüzden şuraya dikkat et, bunu çok soruyorlar sınavlarda. Şimdi bunu gel beraber karşılaştıralım. Basit türemiş bileşik fiili karşılaştıralım. Şimdi yüzemez demiş. Bak zor bir soruyla başladık. Yüzemez değil, değil de yüzmez deseydi bu basit olurdu. Yüzmez yüzer ama yüzemez yüzebilirin olumsuz olduğu için, yani bunu olumluya çevireceksin. Yüzebilirin olumlusu olduğu için bunun kurallı bileşik fiil olduğunu bilmen lazım. Gözledi. Gözden gözlemek bu türemiş fiil. Özden özlemek türemiş fiil. Yazıyormuşsun. Yazıyor, yazıyormuşsun. Burada herhangi bir yapım eki yok. Dolayısıyla bu basit. Okudu.
Basit. Baka kaldı.
Birleşik.
Harikasın. Bakmak ve kalmak sürerlilik birleşik fiil. Birleşti. Birden birleşmek. Türemiş. Emir buyurdu. Yardımcı eylemle oluşan birleşik fiil. Dolayısıyla bu da yine birleşik fiil oluyor Tonguç evladım benim. Demek ki yapım eki alırsa gözden gözlemek, özden özlemek, birden birleşmek, güzelden güzelleşmek. Bunlar türemiş. İki kelime oluşursa yüzebilir, baka kaldı, emir buyurdu, gide dur. Bunlar birleşik. Diğerleri de basit fiil oluyor. Şimdi bir tane sorumuz var, ona bakalım. Birkaç tane soru çözeceğiz. Sonrasında bu sorulardan sonra Tonguç evladım benim bir uyarımız var ve ardından da ödevimizi vereceğiz. Ödevlerimiz çok önemli. Ödevlerimize geçelim. Önce ödevlerimizi verelim, sonra sorulara geçelim bence. Şöyle ki Dinamo'da yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, Zoru'da otuz üç, otuz dört, tüm derslerde de test yirmi dörtten çözersen bu konuyu çok güzel bir şekilde seksen soruyla tamamlamış oluyorsun. Sıfırdan kitabın varsa orada da yine çok güzel bir şekilde bu konuyu hem anlattık hem de çözebiliriz. Burada şu soruya çok dikkat etmeni istiyorum. Bak Dinamo Türkçe'de test yetmiş yedide şunu göstermek istiyorum. Bak fiilde yapıyla alakalı. Ee, nerede? Bu soru çok seçici bir soru. Bunu birçok öğrenci yanlış yapıyor. Açık şu soruları da yap bu arada yazılar gelince. Şu soru bak. Şu soru yüz seksen yedinci sayfadaki altıncı soru. Bu soruya dikkat etmeni tavsiye ediyorum. Bu soruyu birçok öğrenci yanlış yapmış. Ben baktım T A S çözümlerinde. Neden bilmiyorum ama sen inşallah doğru yaparsın Tonguç'um diyorum. Ödevlerimizi verdiğimize göre hemen sorularımıza geçelim. Şimdi metindeki numaralanmış fiillerden hangisi birleşik yapılıdır diyor. Bakalım. İki gündür odamda ders çalışıyordum. Çalışıyordum. Bu basit bir fiil. Herhangi bir yapım eki almamış, iki kelime değil. Aslında çok sıkılmıştım. Sıkmaktan sıkılmak bu türemiş. Sabrediyordum bak. Sabır ve etmek. O zaman bu nasıl bir fiil Tonguç'um?
Birleşik.
Harikasın. Cevabımız C. Girecektim. Bu da yine basit bir fiil oluyor. Bak sabrediyordum. Sabır etmek, mutlu etmek, fark etmek, terk etmek, hak etmek. Bunlar yardımcı eylemle kurulan birleşik fiiller. Geldik başka bir soruya. Bu metinde geçen aşağıdaki fiillerin yapılarını karşılarına yazınız. Yanı verdi, geçti, devam edecekti, hatırladı. Şimdi yanı verdi, yanmak ve vermek var. O zaman bu tezlik kurallı birleşik fiili, yani buna biz birleşik diyeceğiz Tonguç evladım benim. Geçti sence nasıl bir fiil?
Basit.
Harikasın, basit. Herhangi bir yapım eki almamış, basit fiil. Devam etmek, bu da yine iki kelime olduğu için birleşik yapılı bir fiil. Yardımcı eylemle oluşmuş. Hatırdan hatırlamak, bak. Hatırdan hatırlamak, hazırdan hazırlamak, baştan başlamak, taştan taşlamak, yoldan yollamak, koldan kollamak, soldan sollamak, izden izlemek, gözden gözlemek. Bunlar hep türemiş fiil oluyor Tonguç evladım benim. Şimdi Dinamo'dan bir sorumuz var. Bu bilgilendirme tablosunda bir, iki ve üç numaralı yerlere sırasıyla hangisi getirilmelidir? Bakalım. Basit fiiller basittir diyor. Yapım eki almamış. Türemiş fiilleri anlatıyor. Birleşik fiilleri anlatıyor. Bakalım. Çözüyor basit. Buraya gelebilir. Fırçalamış, fırçadan fırçalamak türemiş doğru. Devretti, devir etti iki kelime. A doğru. B'ye bakalım, havdan havlamak türemiş. Bu gitti. Kurumuş basit, akıldan akıllanmak türemiş. Vedalaştı. E bu da türemiş. Vedadan vedalaşmak, bu da gitti.
Özden özlemek türemiş, bu da gitti. Çünkü birinciler basit olacaktı. O yüzden cevabımız Adana. Çözüyor basit. Fırçadan fırçalamak türemiş. Devir etti birleşik. Şimdi bir tane uyarımız var, ardından bitiriyoruz. Çekimli fiil, birleşik çekimli fiil ve birleşik yapılı fiilleri karıştırmamamız lazım. Hangisi çekimli fiildir diyorsa yani hangisi fiildir diyor. Ali mutluydu da bu isim. Ali koşuyor dediğinde bu fiil. Bunu bileceğiz bir kere. Hangisi birleşik çekimli fiildir diyorsa koşuyor basit çekimli, sadece şimdiki zaman eki almış. Koşuyordu derse bu birleşik çekimli. Hangisi birleşik yapılı fiildir derse koşuyordu basit yapılı. Basit. Ama koşabilir iki kelimeden oluştuğu için birleşik yapılı. Bu zordur, bunu karıştırırlar. O yüzden bunu not olarak düştük. Hadi bakalım o zaman ödevlerimize verdik. Bu arada Tonguç Dershane hediyemiz, tonguçPLUS üyeliği hediyemiz, Tonguç hediyesi kutusu üç kişiye, aynı şekilde YouTube Premium üyeliği altı kişiye veriyoruz.
Nasıl veriyorsunuz hocam?
Çok basit Tonguç'um. Abone oluyorsun kanalımıza. Ödülü soruya cevap veriyorsun. Bitti gitti, bu kadar basit. Açıklamadaki linke tıkladığında zaten harika bir şekilde ödülleri görüyorsun. Katılmış oluyorsun. Hadi bakalım diğer dersimize görüşmek üzere.